Fotoğrafı gördünüz. Bu fotoğrafı yayınlamaktaki amacımız size bir sendromu anlatmak. Sendromun adı kırık kalp sendromu. Ve özellikle erkeklerde görülüyor ve aynı zamanda ölümcül olduğu da ifade ediliyor. Flash Haber muhabiri Derya Kayaş araştırdı ve sizler için detaylı bilgilere ulaştı.
Kırık kalp sendromu hiç duydunuz mu?
Aha, tam insanını buldunuz. Benim evimde her şey kalpli ama kırık değil.
Ben hiç kırık kalpten ölen erkek görmedim. Var mıymış? Ben onların daha böyle aldırmaz, umarsız olduğunu düşünüyorum.
Duygusal bir hastalık gibi görünüyor ama yapısal bozukluğa yol açıp ölüme kadar bile götürebiliyor.
Kesinlikle zaten duyguların oluşturduğu bir hastalık. Kadınlarda ölüm oranı %6 iken erkeklerde %11 civarında.
Senin sorunun psikolojik, zamanla geçer denilse de zamanla geçmiyor. Hatta zamanla hayati risk artıyor. Peki ama kalp krizi gibi belirtiler gösteren kırık kalp sendromu ne?
İlk anda çok üzülüyorsunuz ama sonra zamanla geçiyor her şey.
Genellikle stres sonrası durumlarda, mesela iş kaybı sonrası, herhangi bir yakınının kaybı sonrası, yoğun stres maruziyet sonrası oluşan bir durum.
Adı kırık kalp sendromu. Kalp krizinden ayıran en büyük farkı kalp damarlarının tıkanık olmaması. Belirtileri benzer olsa da önemsenmediği takdirde sonucu ölüme kadar varıyor.
Tamamen stres hormonlarının yükselmesiyle, strese maruziyetle oluşan bir durum.
Arizona Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre erkeklerin bu sendrom nedeniyle hayatını kaybetme olasılığı kadınlara kıyasla 2 kat fazla.
Kadınlar biraz daha dertlerini paylaşıyor. Üstesinden gelmek için destek, sosyal destek alabiliyor. Erkeklerde hem mevcut risk faktörler fazla. Kalp hastalığı risk faktörleri daha fazla olduğu için kalp krizi hali hazırda oluşma riski erkeklerde kadınlara nazaran daha fazla oranda oluşuyor.
Kırık kalp sendromunun hayati risk bakımından da sonucu şaşırtıyor.
Çoğunlukla bu hastalar bize göğüs ağrısı, çarpıntı, nefes darlığı, bulantı kusma gibi kalp krizini taklit eden semptomlarla başvuruyor. Kalp fonksiyonlarını geçici olarak kaybediyor ve daha sonra tedaviyle kendini toparlayabiliyor.
Dedem rahmetli olduğu zaman bir kalp sıkışması geçirmiştim. Bayağı etkilemişti beni.
Pek paylaşmayı sevmem. Çok zor. Ama üzüldüğüm zaman da derin derin düşünürüm.
Eğer travmatik durumlar sonrasında bu belirtileri yaşadıysanız bir uzmana görünmenizde fayda var.
Elektrokardiyografi dediğimiz tekniklerle ve kalp krizini gösteren enzimlerle tanıyı koyuyoruz. Ultrasonda da bu hastalarımızın zaten çömleği andırır şekilde kalplerinde genişleme görüyoruz. Tedaviyle bu tamamen normale dönebiliyor.